Otomobil Günlüklerim kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine e, şu kadar fiyata hangi otomobil alınır video serimizin üçüncüsünü çekeceğiz. on iki bin lira yaptık, otuz bin liraya kadar yaptık. Şimdi de kırk beş bin liraya kadar olan videomuzu hazırlayacağız arkadaşlar. Ee, burada yine hazırladığım listem var gördüğünüz üzere. Bu listeden e, size otomobilleri söyleyeceğim. Öncelikle şunu söyleyeyim. E, Otomobil Günlüklerim kanalının bir Instagram hesabı var. Buradan beni takip etmenizi e, ve gönderilerime yorumlar yapmanızı, arkadaşlarınıza tavsiye etmenizi rica ediyorum. Ayrıca kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve altına yorum bırakmayı unutmayın. Şimdi birazdan izleyeceğiniz otomobil sıralaması ile alakalı şunu söyleyeyim size. Bu sıralama kırk beş bin lira bandına çıktığımız zaman çok aşırı derecede dallanıp budaklanabiliyor. Yani bir e, model listesi çıkarmaya çalıştım. Acaba kaç araç içerisinden ben on bir on iki tane araç seçeceğim diye e, dört yüzleri geçtiğini gördüm. Yani kırk beş bin liraya kadar çok ciddi fazla araba alınabilir. O yüzden bu otomobillerin tamamını size bu videoda söylemeye kalksam video yüz dakika olur, yüz elli dakika olur ve videonun hiçbir anlamı kalmaz. Burada sizin daha çok merak ettiğiniz şey esasında şu. Senin kırk beş bin lira, otuz bin lira ve kırk beş bin lira arasında bir paran olsa hangi otomobilleri alırdın sorusu. Bu sorunun cevabını vermeye çalışacağım. Burada saymadığım veya listeye giremeyen otomobilleri kendinize hakaretmiş gibi algılamanıza gerek yok. Diğer videolarda böyle algılanan arkadaşlarımız oldu. Ee, ama buna hiç gerek yok. Bu duygusal bir liste. Sadece ben kendi zevkime göre bir liste yaptım. Bunun dışında çok daha güzel otomobiller eğer biliyorsanız bunu videonun altına yorum olarak yazıp ya bakın işte şu arabaya da bakılabilir demenizi sizden istiyorum arkadaşlar. Ama bana küsmeyin bu yüzden. Çünkü liste çok uzayacak ve ben duygusal bir tercih yapmak zorundaydım. Listeye başlıyorum. Listemizin birinci sırasında Renault Symbol var arkadaşlar. Symbol'ün öncelikle bir nokta iki atmosferik en baz versiyonun motoruna bir gelelim bakalım. E, bu motordan bahsedeyim size. Bu motor yetmiş beş beygir güç, yüz yedi Newton metre tork üretiyor. dokuz yüz yetmiş dört kilo civarında bir ağırlığı var bu aracın ve bu verilerle beraber sıfır yüz hızlanması beş ileri manuel şanzımanla on dört buçuk saniye. Evet, bir performans otomobili değil ama bu fiyatlara alınabilecek yüksek modelli, çok teknolojik olmasa da en azından çok sorun çıkarmayacak, sakin kullanım tarzına uygun bir otomobil. E tabi gerektiği kadar da gidiyor. Bu arabanın videosunu da çekeceğiz nasipte ilerleyen dönemlerde. Sembolle ilgili şunu söyleyeyim. Sembolün iki farklı bir beş dizel versiyonu da var. Bunlardan bir tanesi yetmiş beş beygir, diğeri de doksan beygir olanı. doksan beygir olanlar biraz daha pahalı olmakla beraber kırk beş bin bandına rahatlıkla bir beş dizel yetmiş beş beygir olan versiyonunu alabilirsiniz. Onun videosu kanalımda mevcuttu. Kanalımdan bakarak izleyebilirsiniz arkadaşlar. Gayet kullanılması inanılmaz derecede de e, cimri bir otomobil yakıt konusunda. Geçelim ikinci sıraya. İkinci sırada Chevrolet Aveo var. Ben bu otomobilin bir dört motorunu baz aldım. Çünkü bir dört benzinli motorla bu otomobili e, daha düşük kilometreler ve daha temiz bulma ihtimalim yükseliyordu. bir üç dizelleri biraz daha pahalı. Aveo'nun bu motoru yüz beygir güç, yüz otuz dört Newton metre tork üretiyor. Bu arabanın ağırlığı bin doksan sekiz kilo. Bagaj hacmi beş yüz iki litre, hatchback'inde iki yüz seksen litre ve dört yüz yetmiş beş kilo taşıma kapasitesi var. Bu verilerle birlikte on iki nokta iki saniyede sıfırdan yüz kilometreye çıkabiliyor bu aracın manueli arkadaşlar. Ben bu otomobili kesinlikle tavsiye ederim. Çok güzel, sağlamca bir otomobildir. Geçelim üçüncü sıraya. Kanalımda çokça videosu bulunan Fiat Linea arkadaşlar. Linea'nın toplamda dört adet motoru var. bir altı dizel yüz beş beygir, bir dört benzinli atmosferik yetmiş yedi beygir, bir dört turbo beslemeli benzinli yüz yirmi beygir ve bir üç dizel doksan ve doksan beş beygir olmak üzere dört farklı motor seçeneği var arkadaşlar. bir altı dizellerin temizini bulmanız kırk beş bin lira civarında biraz zor ama boş bir paketse onu da bulabilirsiniz. bir üç dizel doksan beş beygir, bununla ilgili çokça video var kanalımda. Kendimde de daha önce vardı. Yalıtım videoları vesaire, aksesuar videoları var kanalımda. Ee, diğer seçeneğimiz bir dört arkadaşlar, yetmiş yedi beygir. Bu araba çok iyi gitmez ama şehir içinde de hiçbir şekilde üzmez. Kısa yolculuklarda gayet rahat sizi yolculuk yaptırır. Sessiz güzel bir motora sahiptir ve L P G'ye uyumludur. Diğer motorumuz da bir dört turbo yüz yirmi beygir. on saniyenin altında sıfır yüz hızlanma sağlayan bu bir dört turbo motor gerçekten çok güzel bir motor. Linea'nın bir dört turbosunu kesinlikle almak istiyordum. Çünkü uzun kullanımını çok fazla merak ediyorum. Almadan önce birkaç tane bulmuştum. Ee, L P G uyumlu olduğunu söylediler. Sorduğum bütün L P G'ci arkadaşlarım arkadaşlar. Bu konuda da bilginiz olsun. Performanslı, uygun fiyatlı bir otomobil almak istiyorsanız bir dört turbo Linea'lara bir bakın. Derin ve dolusu da epey bir dolu bu arabaların. Şimdi gelelim listemizin dördüncü sırasına. Dördüncü sırada kanalımda yine videosu bulunan Accent Era modeli var arkadaşlar. Accent Era'nın bir dört, bir altı ve bir beş dizel olmak üzere üç farklı motor seçeneğini öneriyorum size. bir dört için konuşalım. doksan yedi beygir güç, yüz yirmi beş Newton metre tork, ee, üç yüz doksan litre bagaj hacmi, beş yüz kırk yedi litre, beş yüz kırk yedi kilo taşıma kapasitesi sunuyor. Bu taşıma kapasitesi C segmenti otomobillerle eşdeğer ve on iki nokta üç saniye sıfırdan yüze hızlanma sunabiliyor bu otomobil bize arkadaşlar. Bunun bir beş dizelin ve bir dört benzinli olanın videosu vardı. bir altısında ben uzun kullandım. Üçü de çok güzel arabadır. Kesinlikle bu fiyatlara bu otomobilleri tavsiye ederim. Sorunsuz, yeni, uzun yıllar binebileceğiniz arabalardır. Tabii bu arabalardan çok fazla şey beklemeyin. Bugün kırk beş bin lira dediğimiz para e, esasında baktığınız zaman on bin, dokuz bin dolar civarında bir para yapıyor. Yani şöyle düşünün, bundan üç sene öncenin yaklaşık olarak otuz bin lira parasından bahsediyoruz. Bugün kırk beş bin lira o parayla aşağı yukarı eşdeğer. Hatta belki otuzdan da daha düşük maalesef. Gelelim listemizin beşinci sırasına. Peugeot iki yüz yedi bir dört on altı valve. Bu otomobilin de testi kanalımda mevcuttu. doksan beygir güç, yüz otuz üç Newton metre tork üretiyor bu araba. on iki nokta yedi saniye sıfır yüz hızlanması ve e, iki yüz altmış yedi litrede bir bagaj hacmi sunuyor bizlere. Bunlarla beraber dört yüz on altı kiloda önemlidir. Taşıma kapasitesi var bu aracın.
Geçelim altıncı sıraya. altıncı sırada kanalımda iki tane videosu olan yüz on üç beygir ve yüz yirmi dört beygirlik motorlarının ayrı ayrı videosu olan, benim de çok beğenerek kullandığım, sevdiğim, bazı şeylerin özellikle hayran kaldığım Chevrolet Cruze var arkadaşlar. Videolarımda Cruze'un kronik problemlerinden vesaire de bahsettim zaten. yüz on üçlüğünü ve yüz yirmi dörtlüğünü ayrı ayrı kanalımdan izleyebilirsiniz. İki tane videosu var. Bu otomobilin yüz yirmi dört beygir güce sahip versiyonunu incelediğimizde yüz yirmi dört beygir güç, yüz elli dört Newton metre tork üretiyor. bir altı motor için sıfır yüz hızlanması on nokta dokuz saniye, dört yüz elli litrede bir bagaj hacmi var. Ayrıca beş yüz üç kilo bir taşıma kapasitesi var arkadaşlar. Chevrolet Cruze'un ayrıca bir altı yüz on üç, bir altı yüz yirmi dört, bir dört turbo yüz kırk beygir Astra'lardaki motor, evet aynı motor ve Insignia'larda kullanılan yüz altmış üç beygirlik iki sıfır dizel motoru da var arkadaşlar. Bu otomobilleri de, e, biraz yüksek kilometre olma kaydıyla bir dört için değil de iki sıfır dizel için söylüyorum, kırk beş kırk sekiz elli bandına bulabiliyorsunuz. bir dört turbosunu yalnız, e, şöyle doksan binlerde yetmiş binlerde falan kırk beş bin lira bandına rahatlıkla bulabilirsiniz ve gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Uygun fiyatı Astra kadar, hatta bence Astra'dan da daha güzel bir otomobil olduğunu, bu benim kendi şahsi fikrim, söyleyebilirim arkadaşlar. Gelelim yedinci sıraya, Kia Rio bir dört Y L S. Bu iki bin dokuz iki bin on bir yıllarında üretilen Kia Rio'dan bahsediyorum. Epeyce büyük bir araba, çok küçük bir araba değil B segmenti olmasına rağmen. doksan yedi beygir güç ve yüz yirmi sekiz Newton metre tork üretiyor. Bunun bir dört motoru. Nereden hatırladık bunu? Accentera'dan hatırladık. Aynı motor. E, üç yüz otuz yedi litre hatchback bir otomobil için çok iyi. Bir bagaj hacmi, beş yüz bir kilo taşıma kapasitesi, bin altmış dört kilo toplam ağırlık ve on iki nokta üç saniye sıfır yüz hızlanma sunuyor. Gelelim sekizinci sıraya. Hyundai i yirmi arkadaşlar. iki bin on iki iki bin on dört arası i yirmilerden bahsediyorum ve bir iki motorunu yüksek modelli iki bin on iki, iki bin on üç, iki bin on dört olarak alabiliyorsunuz. Ee, bu arabanın motoru seksen beş beygir güç, yüz yirmi bir Newton metre tork üretiyor. Ee, bagaj hacmi iki yüz doksan beş litre. Çok büyük değil bagaj hacmi. i onlarda, yeni i onlarda iki yüz elli litreydi mesela. Çok ciddi fark yok. dört yüz otuz kilo taşıma kapasitesi, bin kırk beş kilo toplam ağırlığı, on iki nokta yedi saniyede sıfırdan yüze hızlanması mevcut. Gelelim listemizin dokuzuncu sırasına. Megane iki bir altı on altı valf arkadaşlar. Benim birçok kez direkten döndüğüm, sahip olmayı çok istediğim, tipini de çok beğendiğim bir otomobil bu otomobil. iki bin on, iki bin üç iki bin altı arası, yani makyaj öncesi üretilenlerden ararsanız daha temiz bir şey bulma ihtimaliniz yükseliyor. Bu otomobilin, e, bir altı motoru yüz on beş beygir güç, yüz elli iki Newton metre tork üretiyor. bin iki yüz kilo ağırlığında, beş yüz litre, beş yüz yirmi litre bagaj hacmi, beş yüz elli kilo toplam taşıma kapasitesi, on bir nokta bir saniyede sıfırdan yüze hızlanma sunabiliyor. Bu otomobilin aynı zamanda bir dört benzinli atmosferik ve bir beş dizel, turbo dizel seçenekleri de var. kırk beş bin lira bandına kilometre, kaza durumu değişkenlik göstermek suretiyle bu otomobilden yine bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Onu da dipnot olarak eklemiş olayım.
onuncu sıramıza gelelim. Volkswagen Bora. E, tabi diyeceksiniz ya Bora eski araba, Megane iki eski araba ama yapacak bir şey yok. C segmenti bir şey almak istiyorsanız girin ilan sitelerine bakın. Yok arkadaşlar, olsa da keşke söylesek. Ben iki günümü ayırdım bu işe ve bu otomobilleri ben olsam alırdım bunlardan bir tanesini diye düşündüm. Volkswagen Bora bir altı motor, Hitler motor dediğimiz yüz iki beygirlik ve yüz kırk sekiz Newton metre tork üreten, ciddi anlamda sorunsuz, ciddi anlamda uzun ömürlü, L P G'ye tam uyumlu bir motor arkadaşlar. Bora'nın özellikle Comfortline donanımını alırsanız epey bir e, donanımlı geliyor otomobil. Tabi Bora'nın bir dokuz dizel seçeneği de var. Diğer özelliklerinden bahsedelim. bin yüz doksan üç kilo ağırlık, dört yüz elli beş litre bagaj hacmi, beş yüz otuz yedi kilo taşıma kapasitesi ve on bir nokta üç saniye sıfırdan yüze hızlanma sunabiliyor bize Volkswagen Bora. Aynı zamanda Golf dörtlere de bakmanızı tavsiye ederim ki Golf dörtler benim Bora'lardan daha daha çok sevdiğim araçlardır arkadaşlar. Gelelim listemizin ikinci sayfasına. Burada Opel Astra bir altı geliyor arkadaşlar. H kasalardan bahsediyorum. iki bin üçte başlayıp iki bin on ikide falan biti-, bitiyor olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. H kasa Opel Astra. Bu aracın tabi bir altı, bir dört ve bir üç dizel olmak üzere üç farklı versiyonu var. Ben en güncel, en yaygın olan, benim de zamanında kullandığım ve kanalımda videosu olan, kronik problemler videosu da olan, e, Opel Astra H kasa arkadaşlar. bir altı, yüz on beş beygir güç, yüz elli beş Newton metre tork, üç yüz elli litre hatchback için bagaj hacmi, beş yüz yetmiş beş kilo taşıma kapasitesi, bin yüz altmış beş kilo toplam ağırlık ve on bir nokta yedi saniyede sıfırdan yüze hızlanma sunabiliyor bu otomobil bize. Bu otomobilin tabi üzerinde siyah kapak, gri kapak motorlar var. Farklı bir iki tane bir altı motoru var. Kronik problemler videosunda bunu da anlatmıştım. Oradan bilgi edinebilirsiniz. on ikinci sıramıza gelelim arkadaşlar. Liste sonuna sakladım. Benim, e, epey sevdiğim bir otomobil, bir otomobil ve çok yüksek kilometrelerde bir milyon kilometrede olanına bile binip baktığım bir otomobil. Nedir o otomobil? Corolla Sol kasa arkadaşlar. iki bin üçten iki bin sekize kadar, hatta iki bin ikiden iki bin sekize kadar üretilen kasa. Yanlış hatırlamıyorsam öyle olması lazım. iki bin iki iki bin sekiz ilk ayları veya iki bin yedi sonlarına kadar üretilen bir araba. yüz on beygir güç bunun bir altı motoru, bir de bir dört dizeli var biliyorsunuz. yüz elli Newton metre tork, dört yüz otuz yedi litre bagaj hacmi, dört yüz kilo taşıma kapasitesi, bu biraz az. bin iki yüz elli beş kilo toplam ağırlık, on nokta iki saniye gibi bir altı benzinli motor için ciddi güzel bir, e, sıfır yüz hızlanması var bu otomobilin. Bir dört dizeli de ve bir dört benzinlisi de var arkadaşlar. E, umarım çok faydalı bir video olmuştur. Elimden geldiği kadar sizlere kırk beş bin liraya yol gösterme babında, benim de fikirlerimi sunma babında, e, otomobilleri tavsiye ettim. Kanalıma, kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Ter bastı şu an beni. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.